Merhabalar, turnuvamız bu yıl 11.sini yapıyoruz 2025 yılında. Yaklaşık 2008 yılından beri bu turnuvaları yapıyoruz. Bu yılda 10 takımımız mücadele etti. 2 tane de ufak takımımız mücadele etti. Bu hafta son maçlarımız. 8. hafta maçlarımız, 9. hafta maçlarımızda inşallah nasip olursa 27 Haziran'da köyde yapacağız. Katılan bütün takımlarımıza, gelen bütün seyircilerimize, bütün köylülerimize gönülden teşekkür ediyorum. Herkes büyük katkı sağladı. Bu vesileyle herkese başarılar diliyorum. Önümüzdeki yıllarda da devamının olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz.
Evet, bugün gerçekten tarihi bir alan diyelim ve bu alan içerisinde gerçekten hani bu turnuvayı hazırlayan başta dernek yönetimine, başkanlara ve dernek turnuva sorumlularına gerçekten minnettarız. Teşekkür ediyoruz. Maçlardan önemlisi birlik ve beraberliğin daim olmasını her zaman dilerdik ama bu şekilde olması bizleri hem köylüler olarak hem bireysel olarak çok mutlu etti. Ve bunun için de gerçekten hani elimizden geldiğince biz de vatandaş olarak ve köylülerimiz olarak burada birlik ve beraberliği sağlamak için bir alanda bulunduk. Gerçekten bunun için de ne kadar ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah herkesten razı olsun.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz 11. Futbol turnuvamıza. Gerçekten bu turnuvayı yapan başta dernek başkanımız olmak üzere turnuva sorumlumuz Uğur Sefer Bey'e ve bütün yönetimdeki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ayrıca tüm futbol takımlarımıza da teşekkür ediyorum. Gerçekten 11.si yaptığımız turnuvamız bütün heyecanıyla, bütün coşkusuyla çok güzel bir şekilde ilerlemekte. İnşallah daha iyileri olacaktır. Biz burada işte gençlerin kaynaşmasını, çocukların işte birbirleriyle tanışmasını, örf adetlerimizi tekrardan bir çocuklara yansıtmayı hedefliyoruz. İnşallah da başarılı oluyoruz. Bu vesileyle tüm futbolculara, katılımcılara, buraya gelip bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah köye de gidip bunun finalini orada yapacağız. Köyde de inşallah çok güzel, coşkulu, heyecanlı bir turnuva yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bütün emeği geçenlerden de Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu 11.sini yaptığımız turnuvamızın derneğimiz kuruluşunda başlattık. Çok da önemsiyoruz, çok değer veriyoruz. Hem çocuklarımızın birbirini tanımasına, yakınlaşmasına, yaklaşmasına, dostluğun pekişmesine katkıda bulunması vesilesiyle düzenliyoruz. İki turnuvamızı köyümüzde sonlandırdık. Şampiyonluk maçlarını orada yaptık ve bir şenlikle neticelendirdik. Nasip olursa bu turnuvayı da aynı şekilde köyümüze gidip orada son maçlarımızı yapıp bir şenlikle neticelendirip köyümüzde de bir takım hazırlığı var.
Merhaba arkadaşlar. Buradan bütün köylülerime selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Çok güzel bir dernek turnuvası oldu. Kaynaşmamıza vesile oldu. Gençler birbirini tanıdı. Emeği geçen bütün dernek yönetimine, katılım sağlayan takımlara, takım sorumlularına, futbolcu arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ederiz. Çok keyif aldık. Çok çabuk geldi geçti. Gerçekten inşallah devamını da köyümüzde yapacağız. Herkese örnek olmasını diliyorum. Katılım sağlayan herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu sene çok güzel bir etkinliğimiz oldu. Ve bunun sonucunda köye gideceğiz inşallah. Bütün takımlar dostça ve centilmence bir yarış içerisinde oldular. Bütün sporcu arkadaşlarıma, kardeşlerime, dostlarıma buradan canı gönülden kutluyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Centilmence bir turnuva geçirdiğimiz için bütün köydeki kardeşlerimi yani ne diyebilirim, tebrik ediyorum.